Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızın Irklar Köşesi'nde daha önce birçoğunun videosunu yaptığımız yerli köpeklerimizi, yani milli köpeklerimizi, yerli ırklarımızı bir araya toplamak istedim ve bütün Türkiye'de anavatanı Türkiye olduğu düşünülen, Türkiye'de yaşayan bize has olan ırkları tanıtmak istedim. Şimdi en başa tabii ki milli ırklarımız içerisinde, milli köpeklerimiz içerisinde en başa oturtacağımız tabii ki hepimizin bildiği dünyaca da popüler olan Kangal. Kangal e, Anadolu'ya has bir köpek, özellikle Sivas bölgesi ki Kangal ismini de zaten Sivas'ın bir ilçesi olduğu için oradan alıyor. Kangal ismini de oradan almış durumda ve en popüler dünyadaki sürü koruma köpeklerinin başında geliyor Kangallar. Buna spesifik e, videomuz da vardı. Oradan da daha geniş bilgi edinmeniz mümkün. Tabii ki Kangal bizim milli köpeklerimiz içerisinde en başa koymamız gereken güçlü, sürü korumada son derece iyi olan bir köpek. Hatta ünü tüm dünyaya yayılmıştır ve özellikle de Güney Afrika'daki çitaları koruma programı için e, birçok Güney Afrika'da hayvancılık yapan çobanlara eşlik etmektedir. Bu projede Türkiye ile ortak yapılmıştır. Çita koruma pro, e, programı dahilinde. Böylece e, kangallar bu sürüleri koruyarak çitaların yaklaşmasına engel oluyorlar. Çitalar sürülere saldırmadığı için de çobanlar tarafından vurularak öldürülmüyorlar. Böylece çift yönlü bir etkileşim yaratılmış olmuştur. Ee, en başta dediğim gibi kangalı koyuyoruz milli köpeklerimizin başına. Daha sonra yine çoban köpeklerinin içerisinde bilindik e, köpeklerimizden bir tanesi Akbaşlar. Akbaşlar da yine Orta Anadolu'ya ait olan köpekler. Ee, özellikle e, Sivrihisar bölgesine e, spesifik olarak bilinen e, Orta Anadolu'dan köken almış olan çoban köpekleri yine tıpkı kangallar gibi son derece güçlü fiziğe sahip olan e, çok iyi çoban köpekleri, yine sürü korumaya yönelik köpekler. Akbaşların kangallardan farkı hem fenotipik olarak farklılar, daha açık renkliler, beyaz veyahut da e, hafif kreme çalan renkteler ama genellikle kar beyaz renkte oluyorlar. E, akbaşlar biraz daha bölgelerine fazla düşkün olan, e, bölge korumada da kullanılabilen köpekler. Yani agresyon level'ları kangaldan birazcık daha yüksek olan ya da korumaya yönem, yönelimleri ya da adamcılık dediğimiz kurgulara biraz daha yatkın olan köpekler. Yine akbaşları da e, bizim milli ırklarımız içerisinde e, ön sıralara koyuyoruz. Diğer bir köpeğimiz de Aksaray Malaklısı. Yine çoban köpekleri içerisinde biraz daha Molozoid ırkların belirgin özelliklerini, özellikle Mastiff'in biraz özelliklerini gösteren, ki biliyorsunuz zaten çoban köpeklerinin bu bahsettiğimiz e, ırklarımızın köken aldıkları köpek Mastiff'ler. E, Mastiff'in özelliklerini biraz taşıyan iri yapılı, iri cüsseli, kafa yapısı oldukça büyük, yanakları biraz daha sarkık ama onlar da son derece iyi çoban köpekleri. Yine e, Aksaray ve bölgesinden köken aldığı için Aksaray Malaklısı olarak tanımlanıyor. Bu da bizim milli değerlerimizden bir tanesi. Diğer bir köpek tüm dünyada özellikle fenotipik özelliğine bağlı olarak enteresan ırklardan biri ve üstün koku alma özelliğinin de olduğu bir ırk Tarsus Çatalburun. Tarsus Çatalburun da Türkiye'ye has, özellikle Tarsus, Mer- Mersin, Tarsus bölgesine has bir av köpeği. Avlarda kullanılan ve e, zaman zaman özellikle dedektör köpek olarak da görev yaptırılan, burun yapısının farklılığına bağlı olarak yivli bir, bir çifteli tüfek namlusuna benzer bir burun yapılanması olan, ayrıca bizim de buna yönelik bir videomuz var. O videoda daha yakından e, inceleyebilirsiniz ırkı. Tarsus Çatalburun da bizim milli ırklarımızın arasında. Yine daha çok yeni yaptığımız milli değerlerimizden, milli köpeklerimizden bir tanesi olan Zerdevalar. Zerdevalar da özellikle Trabzon bölgesi ve Doğu Karadeniz'e spesifik olan köpekler. Bu köpeklerin de çok üstün özellikleri var. Orta boy, boy köpekler ama son derece iyi korumacılığı olan, son derece iyi burnu olan, avlarda özellikle geçmişte halen günümüzde de yapılıyor. Domuz avlarında kullanılan köpeklerdir. Süper cesaretli köpekler, e, cüsselerinden hiç beklenmeyecek şekilde cesur köpekler, özellikle bölge korumada son derece başarılı, alarm görevinde son derece başarılı olan, aşırı derecede çevik ve sağlık problemlerine son derece dayanıklı e, ırklar zerdavalar. E, sanırım bir iki hafta önce zaten onun ırk videos, videosunu yapmıştık. Zerdeva'da yine milli ırklarımız içerisinde yer alan köpeklerden bir tanesi. Bir diğer köpeğimiz de Sultan Tazısı, Anadolu Sultan Tazısı diye bilinen, işte tazı gruplarını biliyorsunuz. İşte Afgan tazısı var, Ruslara ait Borzoi var, Afganistan'a ait Afgan tazısı var, e, Saluki var, e, Greyhound'lar var, Whippet'lar var. Türkiye'ye has olan da veyahut da işte İran'daki Saluki'ye biraz benzer olan fenotipik olarak, ama tabii ki o tazıların e, aerodinamik vücut yapısı çok tipiktir. Kafa yapılarının aerodinamisi çok tipiktir. Vücut yapılarının aerodinamisi, o uzun bacaklar çok tipiktir. İşte Anadolu Sultan Tazısı'nda da bu tipik fenotipe rastlıyoruz. Anadolu Sultan Tazısı da Türkiye'ye has olan tazı grupları içerisindedir. Son derece hızlı koşabilen köpekler e, ama ıslah çalışmaları geride bırakılmış, geri kalmış köpekler. O yüzden ülkemize has olmasına rağmen çok fazla üstünde çalışma yapılmamış ve biraz sahipsiz kalmış e, milli değerlerimizden bir tanesi. Önümüzdeki zaman dilimlerinde tıpkı zerdevalar gibi e, onların da üstüne eğilmesini beklemekteyiz. Anadolu Sultan Tazısı da bizim milli değerlerimizden bir tanesi. Yine e, Türkiye'de Tonya finosu diye bilinen, genellikle Ege bölgesine has olan küçük, ondan sonra e, biraz böyle Spitz'e benzerliği olan bir ırktan bahsedeceğiz. Aslında bizim milli ırkımız olarak düşünmeye de biliriz bu ırkı ama o bölgede çok yaygın ve genellikle de e, Tonya finosu diye lanse edilen bir ırkımız daha var. Bunun da varyetelerini o bölgelerde, özellikle Ege bölgesinde çok fazla görüyoruz. Bunu da yine bizim milli ırklarımız arasına veyahut da milli köpeklerimiz arasına dahil edebiliriz. Çünkü bu şekilde içselleştirilmiş olan bir köpek ama tahminimiz e, bu köpeğin Spitz kökenli bir köpek olduğu ve genel e, tahminen kuzeyden, yani Rusya tarafından e, ya da Kafkas bölgesinden ülkeye giriş yaptığını düşünüyoruz. Yine özellikle Kafkas çoban köpeğine benzerliğiyle e, bilinen fakat Kars bölgesinde spesifik olan Kars çoban köpeğinden bahsedeceğiz. Muhtemelen zaten oradaki etkileşimle e, oluşmuş olan bir köpek ama yine bizim milli köpeklerimiz içerisinde Kars çoban köpeğini de dahil edebiliriz. Bu köpek de özellikle zorlu şartlara e, çok dayanıklı, yüksek dağlık bölgelerde çok iyi survive edebilen, tüy yapısı ve vücut yapısı zorluklara, zorlu şartlara, zorlu hava koşullarına son derece dayanıklı, iyi sürü koruma yapan ve aynı zamanda iyi bölge koruma yapan köpekler özellikle Kars bölgesinde daha sık rastlandığı için ama tahminimiz yine Kafkas çoban köpeğinden orijin aldığı Kaf, e, Kars çoban köpeği de bizim milli köpeklerimiz arasına koyabileceğimiz köpeklerden. Bir de tabii ki Anadolu çoban köpeği diye genelleme yaptığımız, içerisine birçok varyetenin girdiği ki bununla ilgili de bir videomuz var. E, fenotipik olarak böyle ne tam olarak Kangal diyebileceğiniz, ne tam olarak e, Akbaş diyebileceğiniz, ne tam olarak Malaklı diyebileceğiniz veyahut da bu şekilde klasifiye edemeyeceğimiz Anadolu çoban köpeklerimiz var. Bu köpekler de tabii ki Anadolu'ya ait olan, yani ülkemize ait olan köpekler ve e, özellikle Orta Anadolu'da, Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da bu köpeklere rastlamam mümkün. Özellikle sürülerin korunmasında yine flock guardian olarak sürü korumada yoğun şekilde kullanılan dayanıklı köpekler, hastalıklara karşı dirençli olan köpekler ve bu köpekleri de böyle genel kapsamda Anadolu çoban köpeği olarak nitelendirebiliyoruz. Şimdi burada çok önemli olan nokta milli köpeklerimiz, milli e, köpek ırklarımız İçlerinde bazı popülerleri e, birazcık üstüne fazla düşünülerek, düşülerek bazıları e, biraz kenara itilmiş durumda. O yüzden e, bir dönem mesela zerdevalar için bunu söyleyebiliriz ama şimdi son zamanlarda zerdevalar üzerine ciddi çalışmalar yapılıyor. Zerdevaları üzerine bir dernek kuruldu. O derneğin çok iyi faaliyetleri var. Özellikle kayıt tutmak ve bu ırkın korunmasına yönelik olarak ciddi çalışmaları var ama bizim de kendi milli köpeklerimizi, milli ırklarımıza sahip çıkmamız ve özellikle tanıtımı konusunda e, bu piyasa içerisinde olan, köpekle yakından ilgilenen kişilerin özellikle bu ırkların lanse edilmesi, tanıtılması ve ıslahı konusunda herkesin e, elini taşın altına koymasını tavsiye ediyorum.